Gökay Kalaycıoğlu'nun sunumuyla Uçan Kuş T V'de yayınlanan Pazar Magazin'in haftaki konuğu ünlü menajer ve Best Model of Türkiye'nin kurucusu Erkan Özerman oldu. Soruları içtenlikle yanıtlayan Özerman, öldükten sonra yakılmak istediğini söyledi. Beni yaksınlar. Gökay Kalaycıoğlu'nun ben öldüğümde yakılmak istiyorum dedin sözleri üzerine açıklama yapan Özerman, Teşvikiye Camii'nde herhangi bir tören yapmayın istemiyorum. Törensiz yolcu edin dedim. Çünkü o törenler o kadar kokteyl salonlarına benziyor ki insanlar orada birbirlerine kartı vizitini verip randevulaşıyorlar ve televizyonlarda reklam yaptırıyorlar. Bu kadar maskaralığı ben istemem. Beni yaksınlar. Yakmasalar ne yapacaklar ki? Getirecekler annemin babamın mezarının içine koyacaklar dedi. Kaynak bağlantısı, haberler nokta com blog test.